Buzlara arayalım.
Go go go.
Bence direkt oraya gidelim Bahadır.
Motherfucker yo go.
Biri saldırın diye bağırdı mı amına koyayım?
Yok la.
Spawn'ımız baya kötü, haberiniz olsun.
Nasıl yani?
Yani uzakta doğduk, geç gideceğiz biraz.
İnen varsa deviririz kardeş.
Mesut'cum sen ne düşünüyorsun bu konular hakkında?
Ben de şuradan ayrılayım.
Hangi konu hakkında?
Evlilik falan.
Benlik işler değil.
<laughs>
<laughs>
Ne güzel yorum yaptı ya.
Lan bu gemi niye kıpırdamıyor? Lan çapası niye açık?
Oğlum ben sana diyorum biri geldi saldırın diye bağırdı amına koyayım. O da bende bir problem var.
What the fuck?
Biraz gecikmeli başladık.
Oh. Biz mi açıyoruz bunları, uzaktan mı açıyor?
Biz boku yedik. Biz bu el var ya feci patladık.
Onlar açacak. Biz patladık gibi bu el.
Ya oğlum kendinize güvenin lan.
Abi her yerde kutuları açıyorlar patır patır.
Oğlum boşver sen geminin loot'unu yap oğlum, bak gözlerim bir.
Ee, sürekli gemiye loot getirip adalara tekrar atlamanız lazım.
Yap.
Çünkü boşta gideceğiz bayağı gemiyle.
Sen rahat ol. Upgrade'leri
Buraya burada bir sürü bir şey var, alamıyorum. Upgrade.
Upgrade bulamıyorum.
I marked location.
Upgrade'leri alamadım baba. Biri geldi galiba. Bu neydi öyle?
Yo, biz geldik.
Ha.
Şimdi Kraken'e bir gemi gitti.
Nereye gidiyoruz?
Ben buza çekiyorum direkt. Yani alan da gelecek ama deneyelim diyorum.
Sen direkt çek oraya.
Ha?
Eee, adadan birisi bizi deniyor.
Sen çek direkt oraya.
Gelsin ya. Ama yine de siz bir Kraken'e atlayın boş envanterle. Bir envanter daha loot getirin.
Ben bir tekneye geldim, elimdekileri bırakayım. Tam loot yapamadım ama.
Tamamdır Bedir Bey.
Ya da silahı olan biri varsa ben atlayayım. Ben loot diyeyim, ben de silah atlayayım.
Kordi şu gemiye dalsak mı lan?
Kardeşim bende tek atan silah var.
Al sen şunu o zaman Kordi.
Tamam olur.
Yeşillikliyorum, şu gemiye dalabiliriz bak, bize doğru geliyor.
O nereye dalıyoruz lan? Sikerler bizi.
Neyle dalacağız kanka?
Topla.
Varsa kaynağımız dalalım.
Ha, tamam o zaman.
Var.
Çok bize doğru gelmiyor sanki.
Yükledin mi sen top?
Ben yükledim topları.
Adayı bırakacak mısın bize?
Aa yükseltme vardı.
Aa, o buza gidiyor. Buza gidiyor. Onlara basacağız. Ee, adaya atlayın siz.
Buza gidiyor.
Ben size gel, gelin diyeceğim.
Buzda üstünlük almamız lazım.
Adaya atlayacaklar atlasın. Sola doğru gidiyorum yine biraz.
Atladım ben.
Sen de git istiyorsan Tukan abi.
Oraya kadar.
Kraken'e.
Bu profesyonel bir atlayıştı arkadaşlar.
Ben dönün diyeceğim. Çabuk toplayın bu arada. Çok hızlı dönmeniz gerekecek gibi.
Tamam. Loot kötü değil. Loot yarrak gibi, affedersiniz.
E tabii şu an hiçbir şey yok.
Hay hay kaptan.
Hay hay. Hay hay. Sen dağıttın bak. Ben topluyorum beni.
Bu gemiye direkt alıyor muyuz Mert? Yoksa lootlamayı mı deneyeceğim yani?
Dal, eh, pardon. Ee, dalma iki gemi var orada. Bak uzakta da bir tane var, gördün mü?
Oh oh!
O zaman biz buza soldan girelim.
Chest buldum, gelin.
Evet. Aç abi.
Ha, şimdi işler değişti baba. Bir bok çıkmadı amına koyayım.
Ne çıktı?
O mor tabancalardan birini al abi her türlü.
Ama bir dakika, bu, bu mor tabancılardan birini al.
Geldim ben de.
Kordu biri sıkıyor bize.
Deniyor da Mert patladık gibi ya kanka.
Kardeş gir o benim işaretlediğim yere.
Ee, arka tarafındaki sola çekecektim. Emin misin?
Kafana göre.
Arkada bir asansör var ya, asansörün önüne çekeyim dedim.
Oğlum burada çok güzel loot var beyler.